Sayfa iki yüz otuz öğrendiklerimizi pekiştirelim. altı kilometre uzunluğundaki yolun onda dördünü asfaltlanmış. Asfaltlanmayan kaç metre yol vardır? Evet, bakın burası metre, burası kilometre olduğu için altı kilometre eşittir altı bin metredir. Bu altı bin metrenin onda dördü asfaltlanmış. Yani ben altı binin onda dördünü bulacağım. Yani altı bini dört ile çarpıp ona böleceğim ya da ona bölüp dört ile de çarpabilirim arkadaşlar. yirmi dört, iki bin dört yüz metredir. Bu asfaltlanan kısım arkadaşlar. iki bin dört yüz. Asfaltlanmayan dediği için altı binden iki bin dört yüz metreyi çıkartıyorum. üç bin altı yüz metre asfaltlanacak yol. İkinci soruyla devam edelim. Babamın boyu yüz doksan santimetre, annemin boyu ise iki metreden otuz santimetre kısadır. Evet, babası yüz doksan santimetre, annesi ise iki metreden otuz santimetre kısa. iki metre iki yüz santimetredir. otuz kısaysa iki yüz eksi otuz yüz yetmiş santimetre eşittir. Bana neyi soruyor? Annemin ve babamın boylarının toplamını sormuş. yüz doksan babamın boyu, yüz yetmiş annemin boyu. Topladık üç yüz altmış santimetre. üç. yirmi dört metrelik telin her iki ucunda da yüz elli santimetrelik tel ekledim. Buna göre telin uzunluğu kaç santimetredir? Evet, şöyle benim bir telim olduğunu düşünelim. Her iki ucuna da yüz elli santimetre tel eklemiş. Bu tarafı yüz elli, bu tarafı da yüz elli santimetre ekledi. Burası da yirmi dört metreydi. Yani iki bin dört yüz santimetreydi. Buna göre telin uzunluğu kaç santimetredir demiş arkadaşlar. Burası o zaman iki bin dört yüzün üzerine ben yüz elli, yüz elli daha üç yüz santimetre ekliyorum. iki bin yedi yüz santimetre olacak. dört. Her biri on milimetre kalınlığındaki dokuz kitabı üst üste koydum. Kitapların toplamı kaç santimetre olur? dokuz çarpı on milimetre doksan milimetre eşittir. Bunu da santimetreye çevirsek dokuz santimetre olur. Beşinci soru, bir terzi yirmi iki metre kumaşın on iki metre elli iki santimetresi bir takım elbise dikmiş. Geriye ne kadar kalmış?
Evet, bunu santimetreye çevirdiğiniz zaman arkadaşlar on iki metre, on iki çarpı yüz, bin iki yüz santimetre yapar. bin iki yüz artı elli iki, bin iki yüz elli iki santimetre kullanılmış. Benim kumaşım toplamı ne kadar? iki bin iki yüz santimetre. iki bin iki yüzden bin iki yüz elli ikiyi çıkartıyoruz arkadaşlar. dokuz yüz kırk sekiz santimetre kumaşım kalır. Sayfa iki yüz otuz bir. Aşağıdaki geometrik şekilleri isimlendirelim. Geometrik şeklin isimlerini ve kenarlarını yazalım. İstediğiniz harfleri verebiliriz. A, B, C, D. Evet, burası nedir arkadaşlar? Karedir. Kenarlarımız A B, B C, C D ve D A olabilir. Burası dikdörtgen. K, L, M, N. K L kenarı, L M kenarı, M N kenarı, N K kenarı olabilir. Burada bir üçgen. Üçgen P, R, S. P R kenarı, R S kenarı, S P kenarı yazılabilir. iki. Yandaki verilen izometrik kağıtta ikizkenar ve çeşitkenar üçgen çizelim. İkizkenar üçgen iki kenar uzunluğunda eşit olacak. Evet arkadaşlar, bu ikizkenar üçgendir. A, B, C. Çeşitkenar üçgende de arkadaşlar şöyle D, E, F. Burası da çeşit kenar. Üçüncü soru, aşağıdaki şekillere birer birim kare ekleyerek küpün açılımını elde edelim. Evet, buraya nereye ekleyeyim arkadaşlar? Şöyle alt tarafını eklersek bir küp açılımı olur. Burada ise arkadaşlar yine alt tarafına eklersek bir küpün açılımını elde etmiş oluruz. Sayfa iki yüz otuz iki, dördüncü soru. Kare bir zeminde uzun kenarı sekiz birim, kısa kenarı üç birim dikdörtgen ile, evet, e, uzun kenarı sekiz, iki, dört, altı, sekiz, kısa kenarı üç, Şöyle bir dikdörtgen çizim ile her bir kenarı beş birim olan kare. iki, dört, beş, iki, dört, beş. Evet, bu şekilde şöyle arkadaşlar karemizi çizdik. Bunları isimlendirebilirsiniz. Beşinci soru, yandaki oluşturan yapı kaç eş küpten oluşmuştur? Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane eş küpümüz var. Altıncı soru, aşağıdaki şekillerin her birine bir tane simetri doğrusunu çizelim. Kare olduğu için arkadaşlar şuradan şöyle bir doğru çizebilirsiniz. Dikdörtgende de yine ortadan, üçgenimizde aynı şekilde ve en son bu şekilde simetri doğrusunu çizmiş olduk. yedi. Aşağıdaki şeklin simetri doğrusuna göre simetrini çizelim. Evet, buradan arkadaşlar çapraz bir, iki, üç gidiyoruz. bir, iki, üç buraya geldik. Burada da aynı şekilde bir, iki, üç çapraz geldik. Daha sonra bir, iki, üç gidiyoruz. bir, iki, üç gittik. bir, iki, üç gittik ve buraya geldik. Ve buradan içeriye çapraz, içeriye çapraz ve birleştir. Sayfa iki yüz otuz üç sekiz. Aşağıdaki noktalı yerlere düzlem ya da düzlem parçası ifadelerinden uygun olanları yazmamız gerekiyor. Halı, düzlem, halıdaki desen, desenler, düzlem parçası, duvar, düzlem, duvardaki çerçeve, düzlem parçası, yapboz, düzlem, yapboz parçaları, düzlem parçası. dokuz. Yandaki açıyı sembol kullanarak üç farklı şekilde gösterelim. B, M, E açısı, E, M, B açısı ve son olarak M açısı. Aşağıdaki açıların çeşitlerinin altlarına yazalım. Burası doksan derece olduğu için dik açı, dar açı, geniş açı ve doğrusal açı ya da doğru açı. on bir. Aşağıdaki noktaları zemine açı ölçüleriyle altmış, doksan ve yüz yirmi ve yüz seksenlik açılar çizelim. Bunu arkadaşlar elimizdeki açı ölçüyle çizmemiz gerekiyor. Ben şöyle örneğin çizdiysem burası doksan derecelik bir açıdır. altmış derecelik açıda ise arkadaşlar Şu şekilde tabii siz elinizdeki açı ölçüyle çizmeniz gerekiyor. altmış derece. otuzda ise şöyle biraz daha küçük olacak. otuz derece. yüz yirmide şu şekilde yüz yirmi ve en son doğrusalda ise arkadaşlar bu şekilde yüz seksen çizilebilir. on iki milimetre ile uzunluğu ölçebileceğiniz üç uzunluk yazalım. Evet, e, camın kalınlığı ya da uzunluğu, kalemin ucu, tornavida ucu olabilir. Sayfa iki yüz otuz dört on üçüncü soru dönüşümleri yapalım. bir santim on milimetre ise buraya yazdık. iki yüz santimetre metreye çevirirken iki metre. beş bin metre üç tane sıfır attık. beş kilometre. sekiz kilometre. Buradaki bin, e, binler bölümü direkt kilometre olarak geçiyor. Buraya da elli iki metre. Santimetre arkadaşlar bin beş yüz otuz iki. Burası on beş metre otuz iki santimetre. iki yüz kırk üç santimetreyi milimetreye çevirelim. iki bin dört yüz otuz milimetredir. on dördüncü soru. İki şehir arası sekiz yüz kilometredir. Bir otobüs bu yolu giderken üç yüz altmış beş milimetre sonra mola veriyor. Yani üç yüz altmış beş kilometre sonra mola veriyor. O zaman ben sekiz yüzden arkadaşlar üç yüz altmış beşi çıkartırsam geriye dört yüz altmış, dört yüz otuz beş kilometre yolum kalır. on beş. Bir adımınızın kaç santimetre olduğunu tahmin edelim. Adımımızı cetvelle ölçerek tahminimizi yazalım arkadaşlar. Artık böyle kendi tahmininiz nedir? Atıyorum ben kırk beş santimetre olarak tahmin ettim ve gerçek adımla ölçerek varsa farkını bulabiliriz. on altı. Buradaki uygun işaretleri yazmamız gerekiyor. iki metre iki yüz santimetre olduğu için burası iki yüz elli santimetre büyüktür. on sekiz metre yüz yetmiş santimetre. yüz yetmiş santimetre nedir arkadaşlar? Burası santimetreye çevirdiğimiz zaman bin sekiz yüz santimetre yapar. Yine burası büyüktür. yedi metre yedi bin kilometre birbirine eşittir. iki kilometre yüz elli metre iki bin yüz elli metre olacak. iki bin beş yüz elli olduğu için burası küçüktür. üç yüz seksen milimetre santimetreye çevirdik. otuz sekiz santimetre oldu. otuz sekiz küçüktür. Santimetre, milimetre çevirirken arkadaşlar bir sıfır eklememiz gerekiyor. Ve burası da eşit olacaktır. on yedi. Serdar Bey bisikletiyle beş kilometrelik yolun iki kilometre yedi yüz elli metrelik bölümünü gittikten sonra mola vermiştir. beş kilometre beş bin metrelik yolum var. iki kilometre yedi yüz elli metre iki bin yedi yüz elli metresini gitmiş. Ben öncelikle beş binden iki bin yedi yüz elli metre gittiğini çıkartıyorum. iki bin iki yüz elli metre kalır. Daha sonra yolun bin kilometre dokuz yüz elli metre yani bin dokuz yüz ellisini gitmiş. Bundan da bin dokuz yüz elli çıkartıyorum. sıfır, sıfır, üç yüz metre yolu kalmış. on sekizinci sorumuza geçelim. Aşağıdaki verilen simetrik, verilenlerden simetrik olanları boyayalım. Simetrik olanların simetri eksenlerini çizelim. Evet, buradaki simetrik olan arkadaşlar, buradaki M harfimiz simetriktir. H simetriktir. A simetriktir. Ancak buradaki ise simetrik değildir.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.